Sevgili Zasparagas takipçileri, Muhabirin Sesi 4. bölümüyle karşınızdayız. Bugünün konuğu Sema Boztemir. <laughs> Hoş geldin Sema.
Hoş buldum Zeynep'ciğim.
Öncelikle çok mutlu oldum beni kırmadığın için ve geldiğin için.
Ya seni kırmak ne mümkün. Ben kendim talep ettim buraya gelmeyi. <laughs>
Estağfurullah. O zaman hemen başlıyorum. Sema Boztemir kimdir?
Sema Boztemir 24 yaşında. Kendi halinde bir muhabir diyelim. Muhabir olmuş mudur bence artık ya.
Bence muhabirsin.
Muhabirim diyebilir miyim bilmiyorum ama.
Kesinlikle diyebilirim.
<laughs> Teşekkür ederim.
Hatta hayır canım, benim için sen daha çok muhabirsin.
Sen daha çok muhabirsin. <laughs>
Çünkü ben bu işe ilk başladığımda örnek olarak hep senin videolarını izliyordum.
Ya çok hoşsun.
Gerçekten. Seni çok beğeniyordum, takdir ediyordum. Bir kadın olarak cesaretini takdir ediyordum her şeyden önce. Seni uzun zamandır sahalarda görmüyoruz biliyorsun ki sokak röportajlarından çok fazla uzaksın. Bu süreç boyunca ne yaptın, neler yaptın bizlere anlatabilir misin?
Sokak röportajı aslında her zaman böyle çok keyifle yaptığım bir şeydi ama bir noktadan sonra yorucu olmaya başladığını anladığımda biraz ara vermek istedim. Kurumsalı merak ettim. Televizyon nasıl bir yer onu denemek istedim açıkçası. O süreçte televizyonun bir 10 ay kadar televizyon sürecim oldu. Televizyon tabii YouTube kadar geniş bir yer değil. Köşeleri olan, yöneticinin yöneticisi olan, sürekli üzerine baskı hissedebileceğin bir yer. Sen ben gibi karakterlerde biraz <laughs> baskıdan da hoşlanmadığımız için bir sürede televizyona ara verdim.
Aynen.
YouTube'a geri merak saldım. YouTube için aslında Zeynep'i bir aradım, ne yapıyorsun, ne ediyorsun diye. Çünkü ben televizyona başlamadan önce Zeynep bizimle çalışmak ister misin diye bana bir mesaj atmıştı ve ona o kadar üzülmüştüm ki hayır dediğim için.
Evet.
Kurumsalla arayı açınca direkt ben Zeynep'i aradım yani. Zeynep görüşelim dedim.
O zaman şey diyebilir miyiz? Kurumsalla ayrılmana çok sevindim.
<laughs> Çok tatlısın.
<laughs> O zaman sorularıma başlıyorum hazırsan.
Hazırım ve heyecanlıyım.
Bir dönem jurnal medyan vardı senin, sokak röportajı kanalı. Bayağı bir devam ettirdim ve videolarını da o zaman severek izliyordum. Sonra yarıda bıraktın. Sana kendi sokak röportajı kanalın hakkında bir soru sormak istiyorum.
Gönder gelsin.
Fonlanıyor musunuz? <laughs> Fonlandınız mı?
Yani fonlanıyor olsaydım gerçekten bu samimi görüşümdür.
<laughs>
Hatta ben bununla ilgili tweet de atmıştım. Fonlanıyor olsam gerçekten şu anda Levent'te olmam. Yani giderim o fon parasını öyle bir harcarım ki derlerken tamam Sema fonlanıyor.
Aynen.
Ama ben bu halimle fonlanmıyorum. <laughs> Üstümdeki gömlek S2 bak. <laughs> Anladın mı? Fonlanmıyorum.
Peki fon teklifi gelse kabul eder miydin?
Kabul ederim tabii ki. Ya bu da bir ticaret değil mi? Fon ama nasıl bir fon? Eğer üslubu güzel bir fonsa neden olmasın ki? Herkes herkesin reklamını yapıyor. Ben de yaparım yani, sorun yok. Fon tekliflerini açayım.
Süper, devam ediyorum.
<laughs>
<laughs> Fon teklifleri için şuraya semaboztemir@gmail.
Ben Instagram adresimi bırakacağım.
<laughs> Peki şunu sormak istiyorum. YouTube kanalında devam ettiğin sürece aktif kullandığın dönemlerde ne kadar kazanıyordun?
Ya öyle uzunca bir sürecim olmadı açıkçası benim. Hani tarih vermek gerekirse 2023 Ocak'ta açtım kanalı. Hatta yılbaşı olsun deyip 1 Ocak'ta açtım. Öyle kafamda yer etti. 1 Ocak'ta açtım kanalı. 8 Mart'ta bırakmak durumunda kaldım. 1 Ocak'tan 8 Mart'a kadar 300 dolara yakın para kazandım. Ama YouTube'un bu işte evraksal işleri var. Yok kod gelmedi, mektup gelmedi falan. Para halen orada duruyor.
Ha, alamadın.
Ama alamadım, halen orada duruyor. Hatta araya deprem girdi.
Depremzedelere işte bağış yaptım o niyetle. Kanalın ilk gelirini nereye harcarım acaba diye düşündüm. Hayra nasip oldu. Buradan camiye gidiyorum.
<laughs> Yani şöyle diyebilir miyiz o zaman?
<laughs> Hayra nasip oldu. Pardon.
Ocak, Şubat, Mart 3 ayda kazandığın maksimum para 300 dolar. Yani aylık 100 dolar kazandın.
Evet. Evet, aya vurduğunda 300 100 dolar kazanmış oldum. Hani devam etseydim muhtemelen arabamı yenilemiş olurdum.
Yok be, olmuyor.
<laughs> Olmuyor mu?
Biz devam ettik de ne oldu?
<laughs>
Hiçbir şey olmadı yani. <laughs> Bana şey yazıyorlar, madem bu kadar az kazanıyorsunuz o kıyafetleri nasıl alıyorsun diyorlar.
Kıyafet ya, çul ya.
Kıyafet bu. <laughs> Aynen.
<laughs> Bu kadar abartılmaması lazım.
Yorumlara yazıyorlar. Azeri bir takipçim var. İzliyorsa buradan selamlar ona da. Yorumlarınızı...
Bununla ilgili ben de şöyle bir dipnot geçmek istiyorum.
Tabii.
Sade Vatandaş'ta çalıştığım dönemde Melih Gökçek sarmıştı bana diyebiliyor muyum bilmiyorum ama hani böyle <laughs> günlük 10 tweet atıyorsa bir tanesi bana yer veriyordu sağ olsun. İşte bu kızımız madem bu kadar ekonomiden memnun değil, nasıl bu üzerinde kıyafetleri alabiliyor diye şok geçirdim. Ben de alıntıladım tweet'i, dedim ki yeleğim 300 TL, şalım 100 TL falan, böyle tek tek kalem kalem açıklamak zorunda kaldığım bir dönem olmuştu yani.
Yani aynen.
Üzerine giydiğin de haram Zeynep'ciğim.
Artık
Ekonomi kötüyse kusura bakma, çuval giyeceksin.
insanların güzel giyiniyorsa ekonomi güzeldir olarak düşün. Yani telefondan <laughs> kıyafete düşmüşüz. Bu bile artık şey benim için kötü bir kıstas yani.
Rezalet. Çok doğru bir tespit.
Önceden şey yapardık. Telefonunu göster, telefonunu göster. Şimdi ne var? Kıyafetine bak.
Ya çünkü artık insanlar telefon alamıyor <laughs> ve bu argüman tutmuyor artık.
Aynen. <laughs> O zaman diğer bir soruma geçiyorum Sema.
<laughs> Gelsin.
Kanaldan kısaca 3 ayda 300 dolar kazandın. Devam etseydin yani ortalama kazanabileceğin miktarları hemen hemen tahmin edebiliyoruz.
Hı hı.
Sorduğum zaman birileri ben asgari ücreti geçemiyorum diyor. Diğeri de diyor ki ben asgari ücreti geçebiliyorum diyor ama çok öyle aman aman kazançlar elde edemiyoruz. Seçim zamanında belki bir nevi artıyor.
Hı hı. Tabii belli bir gündem var çünkü insanların yoğun olarak takip ettiği bir şey oluyor.
Jurnal Medya'da çalıştığın zaman, zaten sorunun cevabını verdin ama yine sormak istiyorum. Jurnal Medya'dayken ekstra bir işte çalışman gerekiyor muydu yoksa buradan gelen para bana yetiyor, gayet de yeterli, ekstra bir işte çalışmama gerek yok diyor muydun?
Ekstra bir işte çalışmama gerek vardı. Zaten hani kendi mesleğim fotoğrafçılık, bir yandan onu devam ederken günde bir saat de olsa sokak röportajı yapmaya çalışıyordum. Eve gelip kendi kurgumu kendim yapıyordum. Hani hiçbir şekilde hiç kimseye para verebilecek durumda değilim yani kanalı açtığımda. Ancak kendimi döndürebiliyordum. Kendimi döndürme şeyim de zaten fotoğrafçılıktan kazandığım paraydı. Açıkçası şöyle önümüzdeki bir yıl falan ben hiç kazanç hayal etmemiştim. Kâra geçebileceğimi hayal etmemiştim daha doğrusu. Kazanç olur, hani kameraman tutarım, işte bir ödeme yaparım, Reels için birini tutarım, ona ödeme yaparım gibi planlarım vardı ama YouTube'dan ben işte ömrümün sonuna kadar geçinirim gibi bir öngörü mümkün değildi yani.
Hı hı. O zaman diğer bir soruma geçiyorum. Bu işe nasıl başladın Sema? Sokak röportajlarına ilk girdiğin dönemi hatırlıyor musun bilmiyorum. Nasıl girdin? Nasıl bir tesadüf oldu? Yoksa arıyor muydun bu işi? Ne oldu da sokak röportajlarına bulaştın diye merak ediyorum.
Ya bu aslında biraz daha hasbelkader oldu. Ben normalde hani Yıldız Teknik'te fotoğraf sinema bitirdim. Kamera arkasıyla daha çok haşır neşirim. Fotoğrafçılık bahsettiğim gibi. Bir YouTube kanalında böyle 1000 aboneli falan, hatta adını da vereyim, Tepki Medya. YouTube kanalında kameraman olarak çalışıyordum. Bir de arada böyle günlük haber seslendiriyordum. Ama yani hani hem üniversiteyi yeni bitirmişim hem böyle ufak çaplı bir kazancım olsun diye çalıştığım bir YouTube kanalı vardı. Bir ahbabımızdı. Burada çalışırken bir iki kere soru sormamı teklif etti sokakta. Yapabilir misin, yapamaz mısın falan. Ben bir çekindim. Dedim ki kamera önü, yani bilmiyorum, hiç denemedim.
<laughs>
Sadece okuldayken kısa filmlerde bir iki görünürdüm. Ama kamera önü biraz şey gelirdi bana, hani anksiyetesi olan insanlar bilir.
O kontrol merakı varsa olmaz. Neyse denedim. 1000 abonesi olan kanalda 10.000 izlendi video. Allah Allah, nasıl oldu bu falan. İyice bir teşvik oldum. Sonra sokak röportajı kanallarını izledim falan. Sonra bu başladığım kurumun sahibi dolandırıcı çıktı. Kayboldu gitti. Hala insanlar parasını alamıyor mesela ondan. Sağ olsun beni sektöre soktu. Sonrasında işte yolum diğer kanallarla kesişti. Bu şekilde şu anda seninle tanışacak durumdayım yani, öyle düşün.
<laughs> Yani kameramanlıktan bir şekilde şans yaver gitti, muhabirliğe döndü muhabbet.
<laughs> Kesinlikle yani bu benim kariyer planlarım arasında olan bir şey değildi. Hep isterdim işte spikerlere falan çok özenirdim çocukken ama hani böyle bir hayatımın buraya evrileceğini açıkçası çok düşünmezdim. Çünkü öncesi ve sonrası diye ayırıyorum artık hayatımı, muhabirlikten önceki hayatım diye.
Yani ben de kesinlikle katılıyorum. Bundan böyle 3-4 yıl önce bana sokakta muhabir olup insanlara soru soracaksın deseler ben derim ki dalga mı geçiyorsunuz ve ben hayatta soramam oluyorsun.
Değil mi? <laughs>
Sonra bir bakıyorsun başlayınca o bilmiyorum cesaret böyle ilmek ilmek insana dokunuyor, bir şeyler oluyor ve bir bakıyorsun hiç yapmam dediğin şeyi, yani bana göre benim yapabileceğim bir iş değildi. Sokak röportajı, bir insanı durdurmak, ona soru sormak, bir kadın olarak da çok zor bunu yapmak.
Hı hı. Kesinlikle.
Yani o normal geleneksel habercilikte şu vardır, işte bir haber çekmesi gerekiyordur. Sokakta bir insana denk gelir, der ki bizim gündemimizde bu var, konuşmak ister misiniz? Uzun uzun ikna eder, ondan sonra konuşur. Biz de direkt merhaba size soralım deriz.
Aynen.
Adam konuşuyorsa muhabbet açılır. Hiç tanımadığımız insanlarla konuşma durumu bundan 5 yıl önce bana deselerdi ben de yapamazdım herhalde.
Evet. İmkansız görünürken işte bir anda keşfedildik mi diyelim?
<laughs> Olabilir. Ya da şansımız yaver gitti. Ya da başarılıyız.
Başarılıyız hayatım.
Şunu da merak ediyorum. Biliyorsun ki muhabirliğe başladın. Aslında iletişimle iç içesin ve iletişimde çok güzel bir insansın benim için. Alaylı mısın yoksa bu mesleğin herhangi bir eğitimini aldın mı merak ediyoruz.
Üniversitede bununla ilgili bir eğitimim yok. Hani kamera önü eğitimim hiçbir şekilde yok. TRT Akademi'nin birkaç kursları vardı. Onlardan yararlandım. Spikerlik, editörlük ve muhabirlik olarak.
Süper.
Alaylı denir mi bilmiyorum ama hani bir TRT'den <laughs> sertifikam var diyelim.
Denmez. Denmez. Yıldız Teknik'ten mezunsun zaten.
Yıldız Teknik'ten mezunum zaten öte yandan.
Asla denmez. Alaylı değilsin benim için o zaman.
<laughs> Bu şekilde yani. Bir de dediğim gibi bir kurumsal hayat tecrübem oldu. Birkaç özel haber yaptım televizyonda çalışırken. Bu açıdan da biraz daha gelişimime katkı sağladığını düşünüyorum bu durumun. Yarı alaylı, yarı sektörel diyelim.
Süper. Şunu merak ediyorum hazır böyle kurumsal habercilik açılmışken. Biliyorsun ki ulusal bir kanalda çalıştın. Uzun bir süre, nereden baksan bir yıla yakın bir süre.
Evet.
Peki bu süre zarfında YouTube sokak röportajlarıyla biliyorsun ki ulusal habercilik bambaşka bir şey. Arasında nasıl farklar oldu, nasıl zorluklar yaşadın, bize bunları anlatır mısın?
Ya çok bir zorluk yaşamadım ama hani televizyon biraz daha hani çok nasıl diyeyim size, herkesin izlediği bir yer ve bir tuş kadar uzağında. Tamam YouTube'da öyle ama bir kontrol mekanizması var televizyonda. Çok küçük bir parçasın aslında. O yazdığın haber birçok yerden geçiyor. Yani muhalif kişilik olarak tanımlayamam belki kendimi ama hani biraz daha bir şeylere ses çıkaran birinin televizyonda bağımsız bir şekilde var olması zor diyebilirim. Bu televizyon kültüründen kaynaklı, yani bulunduğum kurumdan bağımsız, burada bir karalama yapmak değil maksadım. Ama orada bir kültür var. Orada bir dil var. İşte bir hükümete yakın kanal var, hükümetten uzak kanal var ama hepsi aynı çerçevede buluşabiliyor. Konuşabilecekler sabit. Yani fazla uzağa gidemiyorsun. Hükümet baskısı var demem yalan olur mu bilmiyorum ama bence var. Tutuklanır mıyım?
Sınırlı çerçevede. Koymayalım istiyorsan.
<laughs> Bilmem, koyalım bence.
Koyalım mı?
<laughs> Koyalım.
<laughs> Hatta buraya da koyalım.
O zaman şunu da sormak istiyorum Sema. Güldük, eğlendik. Sokak röportajlarından gelen biri olarak ben de öyleyim keza. Ulusal bir kanalda çalışmak isteği olduğu zaman herhangi bir tepki aldım. Ya sen sokakta çalışıyordun, ya senin siyasi görüşün az çok belliydi, biz seni alamayız tarzı dönütler aldın mı? Yoksa olumlu mu karşılandı? Nasıl bir dönütler oldu?
Ya bununla ilgili aslında benim son çalıştığım kuruma biraz daha şöyle girdim. Nasıl anlatsam üstü kapalı onu düşünüyorum şu anda. Yani beni Reels videolarından tanıdıklarını söyleyebilirim. Hani kurum çalışanlarının. Kuruma girerken o açıdan biraz daha kolaylık oldu. Hani bilinir bir sima olarak. Hatta kuruma girdiğimde ilk gün hiç unutmuyorum, Serap abla selamlar buradan. Beni görüp senin burada ne işin var sade vatandaş yaptı. <laughs> Ya tanıyor musunuz oldum. Sonrasında işte terasta böyle hava almaya çıktığımda arkadaşlar ya işte sen muhalif kanallarda çalışıyordun, nasıl burası, sardı mı seni falan gibi muhabbetler yaşamıştım.
Yani herhangi bir olumsuz bir dönüş almadın, aksine olumluydu.
Olumsuz bir şey yaşamadım aynen. Direkt olarak hatta işe kabul noktasında iyi oldu. Bir kanal ismi vereyim. Halk TV'den de zamanında teklif gelmişti. Ama maaşlar çok düşüktü açıkçası.
<laughs> Halk TV.
<laughs> Çok bakmamıştım.
Çok duyuyorum bu arada Halk TV'nin gerçekten, hani biraz muhalif kanalları da eleştirmek de lazım.
<laughs> Aynen.
Halk TV'nin gerçekten insancı çalışma şartlarına uygun maaş vermediğine dair çok fazla bilgi alıyoruz, info alıyoruz.
Değil mi?
Yani bu kadar dillere pelesenk olmuşsa kesinlikle böyle bir durum söz konusudur diye düşünüyorum.
Şimdi Halk TV alta yazmasın kızlar, hayırdır kimse size teklif getirmedi ne oluyor falan diye.
<laughs>
Yani yaşandı, şimdi uzatmayalım. <laughs>
Neyse o zaman diğer bir soruma geçiyorum. A Haber ama iyi bir teklifle gelirse.
Neden olmasın ki?
<laughs>
Ekmek aslanın ağzında.
Şunu merak ediyorum bir de. Biliyorsun ki yine bir kadın olarak sokak röportajı yapmak çok zor.
Evet.
Aile fertlerin bu durumu nasıl karşılıyordu? Sokak röportajı yapman aileni olumsuz etkiliyor muydu? Nasıl karşılıyorlardı? Durumlar neydi?
Durumlar şöyle, ben hani muhafazakar bir ailenin ferdiyim. Öncelikle onu söyleyeyim. Genel olarak sağ görüşlü de bir ailenin kızıyım. Ailem açıkçası biraz tepki gösteriyordu. İlk başlarda hani biraz daha soft giderken problem yoktu ama bu seçim yaklaştıkça sokaklar bir kızgınlaşıyor biliyorsunuz. Hani adımız provokatöre şuna buna çıkıyor. Yani açıkçası ailem hani bu şekilde etiket edilmemden rahatsız olduğu için biraz müdahaleci davranıyordu. Onun dışında hani babam çok gönüllü değildi açıkçası. Hala bugün bile söylesem ya kızım falan diyebilir diye düşünüyorum.
<laughs> İkna ederiz.
Kurumsal hayatım babamı çok mutlu etmişti.
<laughs>
Ama her zaman en büyük destekçimdir.
Süper. O zaman diğer bir soruma geçiyorum. Sokak röportajı yaptığına hiç pişman oldum, hiç ya lanet olsun bırakıyorum bu işi dediğim bir an oldu mu?
Oldu.
<laughs> Hatırlıyor musun?
Oldu, hatırlıyorum.
Anlatabilir misin?
Çok net hatırlıyorum. Ümraniye Meydan'da biplenir diye küfür söylemeyeceğim.
Hı hı.
Karakterime, şahsıma bir küfür etti bir hanımefendi. Sonrasını anlatmayacağım. Sonrası önemli değil, boş verin. Ama o an dedim ki ben niye bu mesleği yapıyorum? Bu küfürü hak edecek ben ne yapmış olabilirim? Gerçekten burada sadece soru soran biriyim. Bunu yayınlıyorum. Buradan ekmeğimi kazanıyorum. Ekmek derdinde olabilirim, olmayabilirim. Sorun değil. Burada ben ticaret yapıyorum. Sen kim olarak gelip orada bana küfür ediyorsun? Orada çok zoruma gitmişti.
Şöyle bir durum. Sokak röportajı yaparken bizleri onlarla aynı kefede görüyorlar. Hani bugün bir A Haber'den ya da Fox'tan biri gelsin, tamam mı? Aa hoş geldiniz falan yaparlar. X bir, aynen itibarsız görüyorlar bizleri.
İtibarı yok ki YouTube'un.
Bu beni çok üzüyor. Bizlere saygı göstermiyorlar. Ben gerçekten yaşıtım olsun, benden küçük olsun ya da büyük olsun her zaman siz ne düşünüyorsunuz amcacım diye sorarım. Karşımdaki ablacım bak bu böyle, şu şöyle, şu böyle diye konuşunca bir tık itibarsızlaşıyoruz ve Maalesef ki küfürlere de maruz kalıyoruz.
Evet.
Siz sadece böyle buzdağının o görünen kısmını görüyorsunuz.
Ya bir de o televizyonda yapılan şey habercilik değil, günlük olayları aktarmak. Bizim yaptığımız şey bağımsızca bir şey aktarabilmek bence daha kıymetli ama işte baktığın zaman herkes yapınca biraz el ayağa da düştü.
Aynen. Aynen. O da ayrı bir konu.
Ondan dolayı.
<laughs> O halde sana şunu da sormak istiyorum. Hazır böyle küfür muhabbetleri de açılmışken. Hiç davalık bir olayın oldu mu? Hiç böyle bir hani vukuatlı bir durumun oldu da mahkemeye taşınan bir olayın oldu mu?
Yani hiç davalı olmadım ama davacı oldum. Çünkü Twitter'da bazı durumlarda hani siyasetçilerin de hedef gösterdiği durumlara maruz kalmıştım. Hal böyle olunca imam bunu yapıyorsa cemaat ne yapmasın? Birçok lince maruz kaldım. O linçlerden de hani nasıl diyeyim biraz sinir bozucu olanları dava ettim diyebilirim.
Yani küfür edenleri.
Evet, küfür edenleri şahsıma, aileme yani gerek yok. Niye küfür ediyorsun? Eleştiriye hepimiz açığız ama o lincin o küfür noktasında hiç acımadım. Tek tek, tek tek dava ettim.
Kazanç elde ettin mi?
Ettim tabii ki.
<laughs> Ne kadar diye sorsa?
<laughs> Yani bununla ilgili spesifik bir şey söyleyemem çünkü daha devam eden davalarım var.
<laughs> Maşallah, bereket gelsin o zaman.
<laughs>
<laughs>
Yapmasalardı, ben kimseye küfür etmiyorsam Zeynep, hani ben de Twitter, Instagram kullanıyorum.
Aynen.
Ben de o zaman her önüme gelene yazayım yani. Şeyin bir geri dönüşü olması lazım. Ama sonra abla çekiyorlar. Abla ne yapsak arabulucu esnasında ablacığım işte geri mi çeksen falan. Bunları da görüyoruz. Yapmayın o yüzden, küfür etmeyin.
Aynen. Küfür etmeyin. Tatlı tatlı ne yazıyorsanız eleştirin.
Yani temiz temiz eleştirebilirsiniz yani.
Aynen öyle. O zaman diğer bir soruma da geçiyorum hemen.
Gelsin.
Seni çok fazla sokak röportajlarından gördük, çok fazla güldük, eğlendik. Daha ben başlamamışken sen başlamıştın. Ben oradan bile biliyorum seni. Peki sokak röportajlarında en viral olan videon hangisiydi? Böyle komik, aklında kalan insanların da aa seni buradan tanıyorum dediği bir videon var mı? Varsa nedir?
Ya birkaç video var bununla ilgili ama şu aklımda kalmış özel olarak. Bakırköy meydandayken mikrofon uzattım birine. Ekonomi nasıl diye sordum. Bilmiyorum da ablacığım dedi. Allah benim ömrümden alsın, Erdoğan'a versin dedi. Ben amin dedim. Samimi söylüyorum dedi. Dedim amin amin, amin dedim. Orada bir aminleştik. Bu 4-5 milyon izlendi o Reels.
<laughs>
Yani oradan amin abla ne yapıyorsun falan diye. Yani bu amin amin diyen kız var ya, ondan önce ben <laughs> saçma sapan. <laughs>
Amin. <laughs> Ben bir de senin videonu aynı zamanda böyle konu konuyu açmışken seninle de aslında bir iş arkadaşı olduk biz bir dönem. Medyali TV'de çalışırken Sema da gelmişti.
Evet.
Biz oradan tanışıyoruz kendisiyle. O gün de ben kendi kanalıma Zasparagas TV'ye röportaj yaparken Sema da Medyali TV'ye röportaj yaptığı esnada şahit de oldum.
Evet.
Taksim'de Cenk geldi ona. <laughs> Bir hayli komik videoydu. Ben onu da unutamıyorum.
Gerçekten komikti çünkü ben hani Taksim Delisi Cenk'i ismen biliyordum. Bakırköy'de falan böyle çocuklar gördü ben Taksim Cenk'in yeğeniyim falan diye.
Yani. <laughs>
Kim acaba bunlar diyordum. Taksim Delisi Cenk'le böyle denkleşmek o kadar garip bir andı ki yani. Sonra videoda izleyince mimiklerime falan baktım, bayağı korkmuşum. <laughs> Çünkü silah milah çıkarmış.
Senin bir de şey videon var. Gözlüklü teyze. Bu gözlüklü teyze çok fazla sokak röportajlarında.
Üsküdar'da.
Üsküdar'da evet. Bir de şey yazıyorlar. Yani çok üzülüyorum bunu yazmalarına. Bunlar bunların paralı elemanı, bunlar bunun paralı elemanı, çağırıyorlar, anlaşıyorlar.
Evet.
Hayır arkadaşlar, belli spesifik insanlar gerçekten hani sokakta duruyor. Mesela o ablayı ben hatırlıyorum. Yeniden Refah Partisi'nin çadırında duruyordu. Ben de o zaman konuşmuştum kendisiyle. Taksim'de esecek mesela bana da denk geldi, sana da denk geldi. O abla yine gözlüklü, ikonik ablamız.
Evet.
<laughs> Aykut Elmas'ın Vine'ıyla birleştirilen.
Aynen ikonik.
Bana da denk geldi, sana da denk geldi. Dönüp dolaşıyor insanlar. Zaten böyle NPC dediğimiz karakterler oluyor sokak röportajında belli başlı.
<laughs> Aynen.
Adamın gerçekten tek derdi davasını atıyorum sağ görüş mü, davası ne sol görüş mü? Onu anlatmak için orada bekliyor.
Dolaşıyor oralarda aynen.
Aynen bekliyor. Bugün kime denk gelsem de gündem hakkında konuşsam diye bekleyen amcalarımız, teyzelerimiz var. Bizim için onlar o şekilde yani herhangi bir şekilde anlaşıp da biz buradayız, siz şurada mısınız, gelin konuşalım denilen bir durum yok.
Ya öyle bir prodüksiyon gerçekten o da bir para.
<laughs> Aynen.
Yani ben de eleman kiralayacağım da kast yapacağım da oho yani sokaklara hiç mi çıkmıyorlar Allah aşkına? Herkes aynı şeyi konuşuyor zaten.
O zaman diğer bir soruma geçiyorum. Sokak röportajı yaptığın dönemde herhangi bir siyasi partiden teklif aldın mı?
Aldım. Gelecek Partisi'yle bir çalışma gibi bir durumum olmuştu ama hani Gelecek Partisi'ni yağlayacağız, ballayacağız gibi bir proje değil de hani böyle bir projede zaten yer almam. Karakterimi tanıyanlar bilir. Sadece sokakta Ahmet Davutoğlu'nu sorar mısın diye bir proje gelmişti.
Hı hı.
Ama sonra yine ailem benim hayatımda belirleyici bir faktördür. Ailemle görüştüm. Kesinlikle hiçbir siyasi partili adının anılmasını istemiyoruz dediler. Hani geleceğe yatırım olarak Gelecek Partisi.
<laughs> Geleceğe yatırım olarak.
Geleceğe yatırım olarak Gelecek Partisi'yle çalışmama karar aldım.
İyi, ne güzel.
<laughs>
Güzel bir strateji, güzel bir yöntem. Aileni de tebrik ediyorum.
Evet.
Gerçekten doğru yoldalarmış.
Doğru müdahaleler.
<laughs> Evet Sema, böyle siyasetten konuşmuşken şunu merak ediyoruz.
<laughs> Aynen.
Herhangi bir siyasi görüşe sahip misin? Bunu çok siyasetçi bir şekilde de cevap verebilirsin. Direkt pat diye de söyleyebilirsin. Zaten herkes herkesin görüşünü biliyor aşağı yukarı.
Aynen.
Merak ediyoruz. Siyasi görüşün var mı? Varsa nedir?
O kadar isterdim ki şurada göğsüm gere gere var ben şu partiliyim demeyi. Yani maalesef ki yok. İktidarla da bir problem yok ama benim muhalefette çok büyük problemlerim var. İşte biz burada hani bir şeylerle uğraşırken gidip Paris'te poz vermek falan benim dokunuyor artık bana.
Aynen.
Muhalefetten bir şey beklediğimden değil. Hani figür sizsiniz ya, hani muhalefet diye size diyoruz ya, sizin bir şey yapmanız gerekiyor ya halkın ses çıkardığı şeylere. Hani muhalefet de bunu yapmayınca iktidarda da insan ister istemez karşılık bulamayınca öyle bakıyorum ben. Pusulalarla çok bakışmışlığım, çok sandığa gitmemişliğim vardır yani. Son seçimde sandığa gitmedim mesela. Hani hiçbir partili, aynen belediye seçimlerinde sandığa gitmedim.
Belediye seçimlerinde.
Gerek görmedim yani. Beni temsil eden gerçekten kimseyi görmedim orada.
Mevcut iktidarı desteklemiyorsun ama herhangi bir siyasi görüşün de yok.
Evet. Kimseyle bir problemim yok, öyle oturuyorum. <laughs> Kendi kendime.
<laughs> Oturmuşum kendime.
Aynen oturmuşum kendime.
<laughs>
<laughs> Bana bir ara şey diyorlardı, seni Fahrettin Altun mu tuttu? İçimden diyordum keşke.
Allah Allah.
Keşke. Gerçekten yani nasıl bir nasipmiş o. Tutmadı yani.
Bir soru daha sormak istiyorum. Yani konseptimin dışında bunu sevgili Aykut'a da sormuştum. Çok fazla soruluyordu bu bize. Sana da soruyorum. Vatan haini misiniz?
<laughs> Kesinlikle değilim. Kürt asıllı biri olarak çok büyük bir vatanperverim. Vatanım benden en fazla Atatürk seviyordur yani. <laughs> Böyle iddialıyım.
Yani çok fazla vatan hainisiniz, şusunuz, busunuz deniyor.
Evet. Etiket ya.
Aynen. Ben bu durumdan çok rahatsızım. O yüzden bastıra bastıra bir de ben sormak istiyorum. Bize yorumlarda dahi yazıyorlar. Siz vatan hainisiniz. Siz CHPKK yazıyorlar. Değişik bir şekilde çözemediğim bir tamlama yapmışlar oraya.
Saçma sapan.
Biz ne vatan hainiyiz? Ya bunun açıklamasını yapmak bile çok incitici ve kırıcı. Bu etiketi yapıştırmalarından dolayı sormak istedim sana. Sen de zaten ağzının payını verdin.
Ya bununla ilgili lafını bölüyorum. Şöyle bir durum yaşamıştım. Yine Ümraniye'de. Ümraniye Güzel.
<laughs> Seninle bir Ümraniye'ye gidelim bir gün.
Seviyorum Ümraniye'de, orası da beni çok sever. Ümraniye'de işte birine mikrofonu uzattım, yine işte ekonomi tartışması vesaire. Siz dedi milleti kışkırtıyorsunuz dedi. Siz vatan hainisiniz dedi. Böyle elini vurdu, bana vurmadı da hani elini şöyle yaptı gitti. Cinnet geldi yine bana. <laughs> Dedim ki vatan haini demek namussuz demek ya, sen bana vatan haini diyemezsin. O kadar kolay söyleniyor ki bu yani.
Aynen.
Sen kimsin benim vatanımı ne kadar sevdiğimi, bu vatan için neler yaptığımı, kim, belki ailemde binlerce şehit var, nereden biliyorsun sen? Yani ben vergimi ödüyorum ya.
Ya vatan <laughs> güzel bir konuydu.
Ben de iyi vatansever mi var?
Vatan hainliği kavramını onlardan olmayan herkese etiketlediler.
Evet.
Bu yüzden aslında hani o kadar kolay ki senin dediğin gibi vatan haini kelimesini kullanmak. Sen bu görüşü desteklemiyorsan vatan hainisin. Sen ekonomiyi kötülüyorsan vatan hainisin.
O kadar.
O yüzden
İktidar devlet farkını ayırt edemeyen kitle işte.
aynen öyle. O zaman üzülmeden, sıkılmadan diğer bir soruma geçiyorum.
Kesinlikle.
Biraz dedikodu yapmak istiyorum.
Ha, gelsin.
Severim dedikoduları.
<laughs> Ben de.
<laughs> Sokak röportajlarında böyle hani izlediğin, beğendiğin, takdir ettiğin muhabir ya da sokak röportajı kanalları var mı? Varsa nelerdir? İstediğin kadar sayabilirsin.
Zasparagas'la başlamak istiyorum.
<laughs>
Burada olmamdan kaynaklı değil, tamamen bağımsız görüşüm. Gerçekten seni severek izliyorum. Hani karşıma her çıktığında da keyif alarak böyle yorumda yaparım, beğenirim de içten gelerek.
Canımsın.
Bu şekilde gerçekten sana hep destek olmaya çalışıyorum yani. Aileme falan atıyorum beğenin, şey yapın diye.
<laughs> Babana atıyor musun?
<laughs> Atıyorum.
<laughs>
<laughs> Seni çok beğeniyorum. Sokak Kedisi Ebru Hanım, hani birebir hiç tanışmışlığım yok ama onun da hani çalışma şekli en azından biraz daha kendime yakın görüyorum.
Ha, ya.
Onu beğeniyorum. Bu kadar ya. Başka da yok.
Başka da yok. Sade vatandaş? <laughs> Soruyorum.
Sade Vatandaş kanalını seviyorum.
Seviyorsun, beğeniyorsun.
Kanalı seviyorum.
Zaten Mehmet Koyuncu devam ediyor aynı şekilde.
Evet, devam ediyor aynen.
O zaman şunu da sormak istiyorum. Sokak röportajları yapıp da ya sen yapma kardeşim, bu mesleği kötülüyorsun, bu mesleğe yakışmıyorsun, işini de layıkıyla yapmıyorsun dediğin insanlar var mı ya da kanallar var mı? Varsa nedir?
Ya var, isim vermek gerekirse de verelim yani. Neydi Erol'un kanalının adı?
Sokaktan al haberi.
Sokaktan Al Haberi. Ya o kanalın ben çizgisini beğenmiyorum. Ama şimdi kalkıp buradan da bana diss atmaya kalkmasın.
Yok.
O niyetle söylemiyorum yani. Sorduğun için söylüyorum. O çizgisini beğenmiyorum. Hani işi biraz daha laçkalaştırmaya çalışan tırnak içinde.
Anladım. Ya izlenmek için prim kasmaktan bahsediyorsun.
Yani evet, bizi de sarsıyor Zeynep. Bu sefer hani adımız soytarıya çıkıyor.
Evet.
Gerek var mı? Yok. Hani varsa bu işin bir itibarı düzgün yapmaya gayret edelim.
Kesinlikle.
Hepimiz ekmek yiyoruz buradan. Yiyeceğiz.
Yiyeceğiz.
<laughs>
<laughs> Peki var mı başka? Tek bir tane saydın.
Bir tane var. Başka da öyle spesifik olarak gıcık olduğum yok. Bir de sarı mikrofonu eklemek gerekebilir sevdiklerime.
Sevdiklerine.
Aynen, keyifliydi.
Aynen. Sarı Mikrofon da Hatay'daymış bu arada. Yani Hataylı bir arkadaşmış.
Aa.
Onu da bir gün konuk etmek isteriz. Sarı Mikrofon, bizi duyuyorsan seni burada izlemek, seni burada konuk etmeyi çok isteriz.
Evet.
Onlarda da ne eğlenceli ne komik içerikler vardır.
Gerçekten neler vardır. Bir de hatıraları da çoktur.
<laughs> Aynen.
Düşünsene, bütün ikonik sokak röportajları oradan çıkmış yani.
Aynen. Hem de siyasete bulaşmadan yaptılar bunu.
Aynen. Temiz temiz tanındılar.
Çok güzel. Peki soruyorum Sema.
Gönder.
Sağ görüşe sahip bir kanaldan size bir teklif gelse kabul eder misiniz?
Hı hı.
Ederim ama nasıl ederim? Pozisyonum ne? Yani özel olarak hani görev bana verilmez zaten de. Sema gel işte solu kötüleyen ya da işte muhalefeti kötüleyen ya da yanlış asparagas haberler yapan kişi olacaksın. Editiyle alsalar beni, title'ıyla pardon, o title'la alsalar beni, yani şeref namus meselesi yapmam. Yalan yani.
Şöyle bir şey dediler varsayalım. Sadece hükümeti destekleyen, yani muhalefete karışmayacaksın. Hükümetin olumlu yönlerini ortaya çıkaracak haberler yapacaksın.
Hı hı.
Bunlarla ilgili sürekli gündem oluşturacaksın deseler yapar mısın? Habercilik yap.
Şimdi bu işi yapan bir sürü insan var zaten.
Hı hı.
Eğer ben çok işsiz kalmışsam evet yapabilirim belki. Ama hani hükümetin olumlu yanlarını öne çıkarmak da bir devlet politikasıdır baktığın zaman.
Evet.
Ya da şu an softlaştırıyorum, bilmiyorum. Kapımı açıyorum nedir? <laughs> Yani biraz da öyle de bakabilirim.
<laughs>
Tamamen o anki parasal durumuma bağlı.
Tamamdır, cevabımızı aldık.
<laughs> Satılık değilim ama bakarım öyle arada. <laughs>
O zaman Sema şunu sormak istiyorum sana. Bugün muhabir olmasaydın, bugün medya sektöründe çalışmasaydın hangi işi yapıyor olurdun?
Şöyle söyleyeyim, ben düğün kına organizasyon işleriyle çok fazla uğraştım. Hatta 5 yıl bir aile ortaklığımız vardı, ablam, teyzem, ben. DJ'lik yaptığım bir dönem oldu. <laughs> DJ olarak devam ediyor olabilirdim.
Oo, süper. DJ Sema.
<laughs> Aynen.
<laughs>
Teyzemin sayfası da hemen reklam yapıyorum. DJ Aysema mesela, oradan bizim şeyimiz vardı.
Ve kına organizasyonlarının DJ'li.
Tabii kına ablam, teyzem, ben öyle 5 yıl, 6 yıl kadar çok güzel paralar kazandık.
İyi de para var ha. Valla.
Çok güzel yatırımlar yaptım. Yani güzel de yapıyor olsaydım onu yapardım ama bir yandan da zaten fotoğrafçılığa devam ediyorum halen.
Süper. Sevgili Sema, kapalı bir kadın muhabir olarak bunun dezavantajını ya da avantajını hiç sahada gördün mü? Sana dönüşleri nasıl oldu? Türkiye'de biliyorsun ki çok fazla sen kapalısın, sen açıksın ayrımı hala var maalesef ki.
Maalesef.
Sen bu konularla ilgili ne düşünüyorsun? Hiç ayrımcılığa maruz kaldın mı?
Ya açıkçası ben bu başörtü konusunda ne kadar çok konuşulursa o kadar dezavantajlı bir durum olduğunu düşünüyorum ama hani sorduğun için cevap vereyim.
Hı hı.
Sahadayken sokak röportajı yaparken Bakırköy'de yapıyorsam beni AK Partili zannedip cevap vermeyenler oluyordu. Kadıköy'de yapıyorsam ya bu ne diyor, ben bunu tanıyorum, bu biraz muhalif deyip gelip konuşanlar oluyor. Daha çok eleştiriyi ben sağcılardan alıyorum. Sağcı solcu diye ayırmak tabii ki hoş değil ama daha çok eleştiriyi hani biraz daha hükümet destekleyicisi kişilerden alıyorum. İşte bu nasıl bir örtünme, bone takmıyorsun gibisinden. Yani hep de şey derim, klasik cümlemdir. Ben bu kadar kapanabiliyorum. <laughs> İsterim ki daha çok kapanayım. Bu %100 tesettür değil zaten. Hani ben bunun farkındayım ama bunu başkası söylediğinde tabii ki bazen demoralize oluyorum.
Aynen.
Ama öteki türlü çok dezavantajlı bir durum hiç yaşamadım. Ama faydasını gördüğümde söyleyemem yani, bir faydası olmadı bence. Ama olmadı aynen.
Seni etkileyen bir durum söz konusu olmadı. O zaman teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Çok keyif aldım. Güzeldi.
Peki şunu da sormak istiyorum. Tekrardan seni sahalarda görebilecek miyiz?
Bence bunun cevabını sen ver.
<laughs> Evet arkadaşlar, size sürprizimiz var. Sema'yı sevenler, Sema'nın takipçisi olan insanlar çok fazla seni merak ediyorlar.
<laughs> Canımsın.
Sema ne zaman gelecek, Sema ne zaman gelecek diye.
<laughs>
Sema çok yakında Zasparagas TV ile olacak. Bizlerle tekrardan sahada olacak. Sema'yı seven kitle buraya gelin, burada buluşalım. Biz sizlerleyiz. Hoşçakalın, görüşmek üzere.
Hoşçakalın.